Kendim Liceliyim. HÜDA PAR gönüllülerinden biriyim ben. HÜDA PAR heyetiyle birlikte Lice esnafını, Lice halkını ziyarete gittik. Ve esnafla ziyaretimiz bittikten sonra BDP sempatizanları, DTP sempatizanları bunu tahammül edemediler. Hemen orada 20 dakika içerisinde sopalarla, taşlarla ve hatta silahlarla hemen bir güç oluşturdular ve BTP binasının içinden HÜDA PAR gönüllerine taşlı sopalı küfürlerle saldırmaya başladılar. Ve biz bunu kınıyoruz. Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olsun. Bunları yapmakla bunlar zannetmesin ki bu bölge onlara kalacak. Bunlar onların bitişinin bir göstergesidir Allah'ın izniyle. Hüdapar'ın baharı gelecektir inşallah. Bu mazlum halka bir ışık olacak, bir rahmet olacak, bir şefkat olacak Allah'ın izniyle. Ve ben kınıyorum onları. Buradan da onların genel yetkililerine sesleniyorum. Kendileri milletvekilleridirler. Sürekli yalan atıyorlar, sürekli karalama yapıyorlar. Sosyal paylaşım sitelerinde onları da takip ediyoruz biz. Lanetliyoruz onları. Allah'ın laneti onların üzerine olsun. Ve burada onlar bitecek. Allah'ın izniyle İslam'ın nuru parlayacak burada. Hani burada Müslümanlar zafere ulaşacak. Bölge halkımız Müslümanlardır. İnşallah kazanacağız diyoruz.
Ya şimdi eğer özgürlükten bahsediliyorsa, demokrasiden bahsediliyorsa herkesin hakkına saygı göstermeleri lazım. Yapmıyorsan demek ki bir art niyetin var. Senin başka bir amacın ve gayen vardır. Ya bir insana ne kadar saldırırsan ki Allah Resulü dönemini hatırlayın. Ne kadar saldırı olursa olsun İslam'a milletin daha fazla teveccühünü kazanacak. Bunlar da bunu böylece bilsinler, kafalarına soksunlar. Yani İslam'a düşmanlık Allah'a düşmanlık olur. Kesinlikle İslam'a artı daha ilk değil bunların saldırıları. Daha önce dernekler Kur'an-ı Kerim'in bulunduğu yere insan molotof atar mı? El bombası atar mı? İçinde çocukların elifba dersi, Kur'an dersi öğrendiği yere molotof atılır mı? Yani nasıl bir inanca sahipsiniz siz? Bunu açıklayın. Önce nasıl bir inanca sahip olduğunuzu açıklayın halka. Ne iman ettiğinizi açıklayın halka ki halk da sizin ne olduğunuzu öğrensin, bilsin artık.
Tabi Hüdapar'a yapılan saldırı amacı bu topraklarda İslam'ı değerleri, İslam'ı kazımaktır. Zaten karşıdaki unsurlar da bildiğimiz gibi bugüne kadar hep İslam karşıtı faaliyetlerde bulunmuşlar. Nerede bir İslam'ın bir faaliyet varsa engel olmuşlardır. Engel olmaya çalışmışlardır. Ve ellerinden geldiğince İslam'da değerleri bu topraklarda silmeye çalışmışlar. Zaten bütün faaliyetleri kendine ortadadır yani. Ki az önce basın açıklamasında da bildiğimiz gibi <clears throat> bugün HDP adı altında toplumu yozlaştıracak faaliyetleri aşikar bir şekilde yapmaktalar. Yapmaya çalışmaktalar. Vallahi şöyle bir şey söyleyeyim. Hamdolsun HÜDA PAR kurulalı bir sene oldu.
Buna rağmen HÜDA PAR hakikaten halktan büyük bir teveccüh alıyor. Büyük bir olumlu tepki alıyor. Ve inşallah bu bir sene içerisinde ve ilk seçimlerde inşallah kendi umduğumuz diyelim inşallah iyi bir sonuç alır. Görünen o. Tabii şimdi hani şöyle bir şey var. Şimdi HÜDA PAR toplumdan yoğun bir teveccüh aldığı için görünen köy kılavuz istemez denilir ya. İşte bunu da karşı taraf hazmedemiyor. Hazmedemediğinden dolayı bu tür saldırılara teveccüh edip hani karşı tarafı şey yapmaya çalışıyor. Nasıl diyeyim yani saldırtmaya çalışıyor daha doğrusu. Bunu halka kışkırtıyor, evet aynen kışkırtmaya çalışıyor. Ve bu şekilde halkı da bu parti konusunda yozlaştırmaya, partiyi düşman gibi göstermeye çalışıyor. Zaten amaç ve gaye bu.